Merhabalar değerli koç, yükselen burcu koç olan dostlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. 12-18 Haziran'da burcunuzu neler bekliyor? Lütfen eğer biliyorsanız önce yükselen, sonra güneş, sonra da eğer biliyorsanız ay burcunuzu takip etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu hafta hızlı, girişken bir hafta olacak. Pazartesi günü, yani haftaya ay Koç burcunda, yani sizin burcunuzda başlıyoruz ve sizin burcunuzun yöneticisi Aslan burcundaki Mars'la da ayın güzel etkileşimleri olacak. Yani bu haftanın en iyi enerji ve motivasyona sahip burcu olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, haftayı genel olarak gün gün baktığımızda sizi neler bekliyor? Şöyle kısaca önce bir genel etki alacağınız konulardan bahsetmek istiyorum. Pazartesi ve salı günü daha fazla ilişkiler gündeminizde olacaktır. Mars, Venüs'le birlikte aynı zamanda bu sizin motivasyonunuzu yükselten bir görünüm. Parayla ilgili, finansla ilgili konular yine haftanın ilk iki günü gündeminizde olmaya devam edecek. Güneş ve Merkür ikisi de İkizler Burcu'nda, 3. evinizde ve bu sizin aslında geçtiğimiz 1,5 yılda gündeminizde olan kardeşleriniz, eğitimle ilgili konular, yakınınızda bulunan kişiler, gençler ve eğitim, öğrenim, ticari konular için de çok güzel bir hafta olacak. Çünkü Merkür, Güneş de burada ve hafta sonunda, yani gelecek pazar burada bir yeni ay doğacak. Yeni ayın etkileriyle de şu an ayın fazı küçülen fazla aklınızda düşünce olarak var olan konularda harekete geçmek için size çok güzel fırsatlar sunacak. Eğer bir proje düşünüyorsanız, bir planınız varsa onu bir dahaki haftaya değerlendirin. Çünkü yeni ay burada her zaman çok daha hızlı büyüme ve olumlu sonuçlar getirme gibi potansiyeli var. Ama bu hafta bura alanlar oldukça güçlü olacak. Evet, çarşamba günden itibaren gökyüzünde ay artık Boğa burcuna geçmiş olacak. Çarşamba ve Perşembe günü finansal konularınız çalışıyor olacak. Para dinamikleri. Tabii ki yine buranın da yönetici gezegeni Venüs olduğu için yine ilişkileriniz, finansal göstergeler, bakın yatırımlar, parayla ilgili konular, alınıp satılan her şey burada. Belki borsa ile ilgili konularda çok aktif olduğunuz bir iki gün. Beklediğiniz para, yani ya da para alışverişleri diyelim, gelir gider dengesini ayarlayacağınız bir hafta ortasında olacaksınız. Yalnız burada bir ayrıntı var sevgili koçlar. Satürn 12. evinizde geçiyor ve Merkür'le bir karesi olacak. Çarşambadan itibaren hafta sonuna kadar geçerli. Burada özellikle yakın çevrenizde olan kişiler, eğitim, öğrenim, ticari konular, haberleşmeler, yazışmalar. Buralarda bir takım engellerle karşılaşabilirsiniz. Sorumluluklarınız ağırlaştığını hissedebilirsiniz.
Mesela burada ebeveynlerinin belki sorumluluklarıyla ilgili, kardeşlerinin sorumluluklarıyla ilgili veya bir felsefi konu olur, bir proje olabilir, bir seyahat ya da kısa seyahatler yapmak için de fırsatlar verirken orada bir takım gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Burada farkında olun diye tavsiye etmek istiyorum. Evet, Cuma gününden itibaren sabaha karşı ay artık İkizler Burcu'na geçecek. Cuma, cumartesi, pazar haftanın son 3 günü. Evet, artık yeni ay fazına doğru gidiyoruz. 18'inde yani pazar günü İkizler Burcu'nda bir yeni ay doğacak. Eğer sizin doğum haritanız buna izin veriyorsa, yani derecesel olarak etki alıyorsanız, çünkü 20 yani İkizler Burcu'nun son dekantında gerçekleşecek bu yeni ay. 20'li derecelerde, 27-28 derecelerde gerçekleşiyor. Bu da aslında hem bu konuları bir de sanki aileyi ilgilendiren ama aile içindeki uzun süreye yayılmış, yalnız bunlar kısa vadeli değil. Konularda bir anlaşmaya varma, mesela bir seyahate çıkma, yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde tekrar bir konunun gündeme gelmesi, bir eğitime başlamakta olma ihtimali var ki bu eğitim bence çok hızlı ilerleyecek. Biraz aklınız karışabilir çünkü Merkür İkizler Burcu'nda çok konuyla ilgilenir. Yani aklımızda birden fazla konu olacaktır gündemimizde. Dolayısıyla biraz odaklanma sorunu getirebilir. Fakat sizin en büyük desteğiniz sizin bu hafta boyunca bu arada ilişkinizden gelir. Aşk hayatında oldukça tatmin edici, huzur bulucu, yeni bir takım gelişmelerin olacağı bir hafta. Çocukları olan mesela koçlar, yine onların hayatlarında işte onların belki eğitimi, yeni bir okul vesaire veya işte kep törenleri yapılıyor, diploma törenleri yapılıyor bu ara. Bunlar ve tabii ki yaratıcılıkla ilgili konular. Ben şöyle yorumluyorum. Birçok koçun yeni bir işe adım atmak, kendini geliştirmek veya bir konuda eğitim almak için bence özellikle bu hafta sonu itibariyle bir takım fırsatlarla karşılaşacaksınız sevgili koçlar. Hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Jüpiter kuzey düğümle birlikte para evinizde ve Venüs burada tabii şimdi, yani Venüs'ün karesi var Jüpiter'le. Bu sizin kazançlarınızla ilgili konularda bir takım zorluklar getirebileceğini işaret ediyor olabilir. O yüzden yatırımlarınıza, mesela ufak tefek yatırımlar alıyorsunuz, altın alıyorsunuz, işte dolar alıyorsunuz vesaire. Bakın burada dikkat edin lütfen. Çünkü Venüs'ün bu karesi Bizi biraz zorlayabilir, yanıltabilir. Hem ilişkilerimizde hem para transferlerinde bir takım kayıplar getirebilir. Lütfen orada abartılara kaçmamaya özen gösterin sevgili koçlar. Evet, böyle bir hafta yaşayacağız. Umarım her şey yolunda gider. En dikkat etmemiz gereken günü bir daha hatırlatmak istiyorum. Perşembe günü akşam saatlerinde Merkür'ün Satürn'e karesi var. İletişim ve bir takım konularda blokajlar getirecektir. Ve haftanın geneline baktığımda çok zorlayıcı açılar yok. En çok biz dediğim gibi bu Venüs ve Jüpiter karesi zorlayabilir. Onu da detaylıca anlattım sanıyorum. Mutlu bir hafta diliyorum. Yayını beğenip paylaşmayı da ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı isteriz efendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.